Destur!
Hadi bakalım. Vicdansız.
Şortumu.
Sabuha. Hurma ağaç. Aşkım şu tarafıma gelsene. Aşkım Allah'ını seversen.
Aa, bacaklarımı acıtıyor toz rüzgarla.
Vuruyor değil mi?
Şöyle, bu yol güzel gibi görünüyor. Şurada hediyelik eşyalar var. Biz onlara bakabiliriz.
Bakacaksın mı onlara?
<laughs> Sayın milletvekilleri.
İşte şu gördüğümüz alanda.
Sen de mi geldin? Hani kalp?
Aha.
Ay, ters çizmişler.
Şu arkada gördüğünüz
Neredeyiz? Patara kum tepelerindeyiz.
Patara kum tepelerindeyiz.
Gelin şimdi birlikte bakalım. Aşırı derecede rüzgar var. Biz de ilk defa göreceğiz.
Aynen, aynen.
Bakalım.
Antalya'nın ortasında kum tepesi, çöl görüntüsü. Hadi bakalım. Dönüyorum. Hazır mısınız? Ready.
Burası Akdeniz kaplumbağaları karetta karettaların milyonlarca yıldır yumurta bırakıp yavruladıkları ender sahillerden biridir.
Hadi kumda oyna. Seni oynamaya getirdik.
Hadi kum oyunu. Kum oyunu yapayım seninle.
Aa, böyle şey yapıyorlardı ya karda, hatırlıyor musun? O yapılabilir mi?
Ha, çeviriyorlar. Tabii, o yapılabilir aslında. Hadi bakalım.
İnsan yok.
Bir dikili ağaç yok.
Daha fazla ilerleyemeyeceğim. Daha fazla ilerleyemeyeceğim.
Şey gibi oldu.
Hadi sen arka fonda bir şeyler söyle.
Ayakkabılarımı da attım. Sabuha gitme dedim. Beni terk etme dedim. Vicdansız. Sabuha, sabuha, kitapsız sabuha,
Şortumu. Şortumu.
sabuha.
Ay, ay aşkım yürüyemiyorum. Çok zor yürümek.
Evet. Deniz için bu arada hani bayağı yürüyor insanlar. Şu noktadan, şu gördüğünüz noktadan şöyle şu noktaya doğru yürüyorlar.
Aa, iğneler çok kötü, iğneler batıyor sanki her yerden. Aa, bacaklarımı acıtıyor toz rüzgarla.
Vuruyor değil mi? Şu an kumun vurması.
Şey böyle akupunktur iğneleri.
Evet, evet.
Oo,
Şu an akupunktur tedavisiyle kum vuruşlarını Selin birbiriyle şey yaptı. <laughs> Kalk, havaya kalk, havaya.
sanki kum saldırısındayım. Kalkamıyorum.
Havaya kalkmalısın. Rüzgar da arttı, şiddetini arttırdı iyice. İyice görüyorsunuz etraftan. Görüşürüz, gidiyorum.
Ben şu an bakamıyorum bile.
Selin düşme. Dikkat et hayatım. Dikkat et.
Düştü.
Kalkamıyorum.
Buradan yukarı çıkmaya deneyeceğiz. Bakalım ne yapıyoruz.
Koş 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 koş.
Çok yoruldum. Ah! Ah!
Birbirimizi duymuyoruz şu an.
Biliyorum. Ah! Çok zor.
Ağzıma doldu toz. Kumlar ağzıma doldu.
Kahretsin. Kaldım bu yaban çöllerde.
Lan daha bir an önce gel yüzüm. Her yeri kum oldu.
Bir geri bir ileri.
Rüzgar bana karşıdan vuruyor, sana arkadan vuruyor.
Evet. Yetiştim mi?
Yetiştin. Patara'nın merkezi olduğunu düşündüğümüz bir yerden geçiyorduk şu an.
Evet.
Durduk. Burada bir yürüyüş yapacağız. Siz de bizimle yürümek isterseniz. Buyurun.
Buyurun. Şöyle çekiyorum size Patara'yı.
Ah.
Şöyle enteresan çiçeklerden oluşan, enteresan değil yani güzellikler içerisinde rengarenk çiçeklerden oluşan bir kafe.
Şöyle, bu yol güzel gibi görünüyor. Şurada hediyelik eşyalar var. Biz onlara bakabiliriz.
Bakacak mısın onlara? Şimdi hediyelik eşyalar olan yere bakacağım.
Çiçek neyse bu ağaç.
Her yerde var.
Her yerde var.
Kalkan bölgesinde şu çiçeklerden var. Şöyle bir atayım sonra kapatacağım.
Bizde Patara yok değil mi?
Yok yok.
Hangisini alalım?
Evet.
Evet. <laughs> Bir tane magnet aldık.
<laughs> Ne diyoruz?
Magnet 40 liraydı.
İlgili bir beyefendi yardımcı oldu bize. Hediyelik eşyalar satıyor. El yapımı, normal, karışık bir ürünlerin olduğu bir dükkan.
Çok güzel şeyler var.
Ama beyefendinin ilgisi alakası çok güzeldi. Buraya gelirseniz hemen taksicinin karşısında hediyelik eşyalar satan dükkana uğrayın derim.
Hı hı. Antik kente gidiyoruz.
Antik kente de giriş yaptık.
Roma döneminde yapılan Patara Takı kent yerleşimine girişi belirliyor ve kentin onurlandırma anıtı olarak anılıyor. 19 metre uzunluğunda ve 10 metre yüksekliğindeki takın üzerinde Metellus Modestus ve ailesini onurlandıran bir yazıt bulunuyor.
Liman hamamı varmış burada. Liman hamamı. Dümdüz gidince bazilika. Bence bu tarafa doğru bir gidelim.
Bayağı antik bir kent burası ya. Belli yani. Buram buram antiklik kokuyor. Tarih kokuyor. Şu antik kızın güzelliği şaka mı?
Restorasyon hala devam ediyor. Restorasyon kapsamında geçmişte meydana gelen depremlerde düşen ve yapılan kazılarda ortaya çıkarılan bloklar yeniden eski yerlerine yerleştiriliyor.
Hamammış burası.
He. Patara Limanı doğu yakası yanında yer alan hamam.
Şimdi arkadaşlar size şimdi burada ileride hikayesinde anlatacağımız enteresan bilgilerin gerçekleştiği Vakvakai olayın gerçekleştiği yerden bahsedeceğim. Aşkım orada ne yapıyorsun? Şu tarafa git.
Dikenler batıyor diye.
<laughs> Şimdi dönüyoruz. Bakın. Şu arkada gördüğünüz hurma ağacı. Aşkım şu tarafıma gelsene. Aşkım Allah'ını seversen.
Sonra kızıyorsun diken batıyor bana ağlıyorum diye.
Şuraya gel. Şuraya yanıma gel. Şuraya yanıma gel.
Diyor ki turistler de var burada.
Ayağına dikenler battığı için hiçbir şeyden yani.
Diyor ki senin gibi yapan var mı diyor.
Aynen turistler var. Herkes böyle şey Amazon. Bizimki çıt kırıldım. Neyse devam ediyorum. Arkamda gördüğünüz ağaç topluluğu hurma ağaçları arkadaşlar. Bu hurma ağaçlarının hikayesini ilerleyen vakitlerde size bahsedeceğim. Şu an biraz merak edin.
Devam.
Hadi devam ediyoruz. Evet.
Yağmur mu yağacak?
Şurada gördüğünüz nokta tam olarak Apollon'un dünyaya geldiği nokta arkadaşlar.
Dünya.
Apollo kim diye soracak olursanız videonun tamamını izleyin. Öğreneceksiniz.
Ve abone olun.
Bir de abone olun. Evet, Patara Antik Kent gezimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Gezimiz devam ediyor. Bu arada biz müze kartla girdik. Müze kart 100 lira zaten şu an bu yıl 2025 yılı itibariyle bir yıl boyunca girebiliyorsunuz her yere.
Aynen.
Başka da bize bir giriş alternatifi sunmadılar. Yabancılar için farklı alternatifler var. Kart falan satıyorlar.
Aynen.
Ah.
Evet, antik antik gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Neye niyet, neye kısmet. <laughs> Denize diye çıktık. Neler yaşıyoruz? Antik antik dağlar.
<laughs> Antalya'ya gelene kadar yol boyunca Tolga gördüğü her kayayı, her taşı şey dedi. Aa tarihi <laughs> taş, aa tarihi taş. Şu an işte o tarihi taşlardayız.
Evet, evet. <laughs> Allah seni ya. Ne yapalım, benim de galiba tarihi taş takıntım var.
Ya bir gün önce de sonuçta oluşmuş olsa, bir gün önce de dağdan kopup gelmiş olsa tarih oluyor.
Tarihi taşlara karşı ilgim var. Tabii ki de.
Geçmişte kalmış oluyor.
Dün tarihtir arkadaşlar, unutmayın. <laughs>
Dün artık tarih oldu. Yarın ise bir bilmece. Ama bugün sana hediyedir.
Al zeytin ağacını çek.
Hadi seni zeytin ağacıyla çekeyim.
Çek. Görüyorsunuz zeytin ağacı. Şu ağaç kim bilir kaç bin yıllıktır ha.
Aa üstünde meyve var.
Asırlıktır ya. Hani ne meyvesi?
Renkli şey meyve değil mi? Yaprak mı?
Yaprak bence sararmış. Sonbahara doğru geldiğimiz için arkadaşlar yapraklar sararmaya dönüyor yavaştan. Ama hala yemyeşil. Gölgesinde serinleyip oturup çayınızı kahvenizi içebileceğiniz bir yer.
Aha evet.
Ama antik tiyatrodasınız, antik bir alandasınız. Buna izin vereceklerini sanmıyorum. Kim bilir ne zamanlar.
Biz şöyle döneceğiz, ondan sonra içlerini de dolaşarak geleceğiz.
Tabii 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 ki.
Tamam.
Ha tabii.
Sen de mi geldin?
101 Dalmaçyalı'nın 100.sü var arkadaşlar. 101.si bulunamıyor hiçbir zaman.
Antik antik espriler.
<laughs>
Likya Birliği'nin başkentliğini üstlenen Patara, M.Ö. 13. yüzyıla ait Hitit metinlerinde Patar olarak geçiyor. Patara Antik Kenti, Santos Vadisi'nde denize açılabilecek tek yer olması nedeniyle yüzyıllarca ayakta kaldı. 1988 yılından beri kazıları sürdürülen kent, Hristiyanlık için de büyük bir anlam taşıyor. Noel Baba diye anılan Saint Nicholas Patara'da dünyaya geldi. Ayrıca Aziz Paul'un da Roma'ya gitmek için buradan gemiye bindiği biliniyor. Patara, aynı zamanda Anadolu'dan Roma'ya nakledilen tahılların depolanıp saklanıldığı bir liman olarak da ünlendi.
Ya büyük denizlere açılmak için bence uygun değil de. Ya tabii etrafında gördüğümüz demirler ona ait değil. Hep tahta ve saman şeyleri var.
Onlar bizimkiler güçlendirmek için sonradan restore ederken artık yaptım.
Tabii ayakta tutmak için, görseli vermek için.
Şu an giriş yapıyoruz. Nereye?
Muhtemelen bir limana giriş yapacağız. Çünkü gemi var. Gemi varsa liman var. Çünkü çoğu yapının şeyinde de su delikleri falan görüyorum.
Liman Caddesi'ne giriyoruz.
Bak ha. Harbor Street. Yani liman muhtemelen. Şimdi limanı göreceğiz. Suyu göreceğiz yani. Etrafta cadde. Hı.
İşte gerçek.
Helenistik dönemin anıtsal yapıları süreçle paralellik gösterdi. Patara, Tanrı Apollon'un doğduğu yer ve kehanet merkezi olarak ün yaptı.
Şu şeyin sütunun üstündekine baksana.
Evet. Değil mi?
Bazılarının üstündekiler duruyor.
Duruyor duruyor evet. Nasıl oturtmuşlarsa.
Apollon, Zeus ile Leto'nun oğlu, Artemis'in ikiz erkek kardeşidir. Zeus ve Leto birbirine aşık olur ve Leto Zeus'tan hamile kalır. Zeus'un eşi Hera bunu öğrenince Leto birçok ülke gezer ancak hiçbir ülke intikamcı Hera'nın öfkesinden çekindiği için onu ağırlamaya cesaret edemez. Tanrıça Hera, Leto'nun çektiği doğum acılarını, sancılarını duymasın ve ona doğum yaptıramasın diye doğum tanrıçasını kendi yanında alıkoyar. Leto, hurmalıkta 9 gün 9 gece doğum sancısı çektiği halde bir türlü doğuramamıştır. Sonunda diğer tanrıçalar onun bu haline acıdılar ve doğum tanrıçasını getirmesi için Iris'i gönderdiler. Ve kehanetlerin, şifanın, okçuluğun, müziğin ve sanatların, ışığın, bilginin, sürülerin ve gençlerin korunmasının tanrısı Apollon doğdu.
Şunlar ne acaba?
Cadde, dükkan falan da olabilir. Yani baksana hep dükkan kapıları, dükkan kapıları, dükkan kapıları.
Ha.
Dükkan muhtemelen de. Bura cadde çünkü.
Liman Caddesi ise aynen buralar cadde olabilir dediğin mantıkla.
Heh. Buralar dükkan. Ticarethane. %99 sazlıklarda falan var ya, şura komple suydu.
Gemiler de buradan mı kalkıyordu?
Muhtemelen. Ya şey burası zaten ya. Gemileri indirdikleri cadde işte. Baksana şunlar var ya. Abi bunların hepsi tarihi taşlar. Bunları kaldırmaları lazım hep ya.
Şunları çevireyim bakalım.
Tarihi taşlar hep bunun içerisinde ya, göster.
Farklı bir ambiyans bence. Kesinlikle gezilmeli. Hayır, biliyorsun insanlık tarihi beni her zaman etkilemiştir. Eski insanlar da etkilemiştir. Yunan mitolojisi zaten best'im, favorim. İşte hoşuma gidiyor şu anda yani dediğim gibi farklı bir ambiyans içerisindeyim. Güzel.
Ya, tabii biz böyle bu kadar rüzgarlı olduğunu bilmiyorduk.
Beğendim.
Kum tepelerinde yaşayacaklarımızı bilmiyorduk. O yüzden çok kıyafet olarak uygun değiliz ama ayakkabı mesela daha spor ayakkabı gibi kapalı bir ayakkabı giyinirse daha rahat gezilir.
Yani.
Bulunmuşlar ama belki de nereye ait olduklarını bilemediler. Ha?
İşte yavaş yavaş insanlık tarihi yavaş yavaş çıkıyor ortaya.
Ah, kazı alanı. Buradan çıkarıyorlar. Muhtemelen dediğin gibi yerleştirecekler.
Hı.
Yıllar sonra da işte bizim <laughs> 3+1, 2+1 evlerimizi bulacaklar.
<laughs> Yıllar değil de daha asırlar falan sonra.
Wow diyecekler bu insanlar. Bu insanlar neler yaşamış atalarımız diyecekler. Gerçi bizim yapılarımız, en azından Türkiye'deki yapılar çok dayanıklı olmadığı için de toza döndükleri için Türk tarihi yok olabilir aynen.
Her an tarihi olabilir. Her an tarihi. Ha bak işte bak.
Aa, bak yazıtlar.
Gel.
Aa, şunu göster.
Yazıtlar şey işte Yunan, Grek alfabesi. Bak kalp var şurada senin.
Hani kalp.
Aha.
Ay ters çizmişler. Yani bir harf değilse değildir muhtemelen ya.
İyi.
Kalptir.
Kalp gibi duruyor.
Şey, belki şey çevirebilir yapay zeka bunu.
Ne? Ha, değil mi? Çevirir muhtemelen. Buraya giriyor zaten. Burada mini bir kent gibi bir şey herhalde.
Bu sütunların hepsinin altında bir yazı var. Şu an onların ne olduğunu göreceğiz o şeylerin. Bu şekilde yazıtlar, yazıtların altında da açıklamalar var.
Onurlandırma yazıtı çoğu. Şu en baştaki çok şeydi enteresandı. Gel. Baktın mı onun yazısına?
Bu tarafa geçmedim bakayım.
Bak okuyorum, dinle şimdi. Bu yazıt mimar Dionysios'un mezar yazıtıymış. Diğer yazıtlar gibi meclis binasından bulunmayıp ancak yapının bir evresini simgelediği için buraya şu an Selin'in size gösterdi.
Ha, burası meclis binası.
Selin'in size gösterdiği yapı meclis binası.
Ama şu meclis binasında bulunmamış, sadece parçayı tamamlıyor diye.
Ve mezarlık. Aynen parça bir evresinde bulunmuş bu insan.
Şu an meclis binasına giriyoruz o zaman.
Evet.
Hadi bakalım.
Destur! Sultanlar Sultanı, Hakanlar Hakanı.
Ben de şuraya bakayım. Şurada bir kapı var da şu kapıdan bakacağım.
Ne var orada?
Bilmem.
Ne gördün orada? Bir kapı daha gördü Selin.
Kapı var. Karanlık ama.
Karanlık bir oda. Ben önden gireyim.
Ama kocacığım insanlar burada meclis toplantıları yapıyormuş. Niye karanlık?
Yani ne bileyim. Işıklandırmamışlar. Şu an açayım diyeceğim de şey yok, anahtar yok.
<laughs> Antik yapıda şey anahtarı aradın ya aşkım. Sayın milletvekilleri, yeni meclis yılını başlatıyorum.
Beyler, ülke yönetiyoruz, ülke. Millet yönetiyoruz, millet.
Şu an
Çok heyecanlıyız. Yeni meclisin açılışındayız.
yeni meclisin açılışındasınız.
Başkanı bekliyoruz şu anda. Başkan gelmesi.
Başkan benim, meclis başkanı benim ama senato üyeleriyle çok samimiyim ben.
Ha, meclis başkanı şu anda. Ben de baş senatör olduğum için başkanla biraz samimiyetimiz var.
Gel. Anlamadım. Gel, yakın otur bana.
O yüzden şey yapıyoruz yani. Birlikte dedikodu, sohbet falan filan.
Yeni meclis kararıyla bizim kanalımıza çift çekime abone olmayan herkesin kellesi uçuruldu.
Tiz vurula.
Yok, tehdit değil ha. <laughs>
16 saattir burada oturuyor. Sadece oturmuyoruz. Saçmalamalar dahil her şeyi dikkatle dinlemek zorundayız.
Burası ne? Antik tiyatro. Tiyatro.
Evet, tiyatro.
Burası devlet.
Öyle okumuştuk ya.
Burası Patara Devlet Tiyatroları'nın girişi. Şuradan aşkım, şuradan.
Niye buradaki girişi niye kullanmıyoruz?
Niye? Orası göbeğe çıkıyor. Diklerden çıkarsın. Biz normal patikayı kullanalım.
Kentin en güney ucunda Kurşunlu Tepe'ye yaslanmış olan tiyatronun bir deprem sonrası zarar gördüğü ve milattan sonra 147 yılında yeniden inşa edildiği yazıtlardan anlaşılmaktadır. Tiyatronun yaslandığı Kurşunlu Tepe şehrin genel görünümünün seyredildiği en güzel köşedir. Buradan şehrin diğer kalıntıları, Vespasian Hamamı, Korint Tapınağı, ana cadde, liman ve tahıl ambarı rahatlıkla izlenebilir.
İşte şu gördüğümüz alanda insanlar oyunlarını sergiliyorlar o dönemlerde. Şu gördüğünüz alanlarda da seyircilerimiz oturuyorlar. Ne yapıyorlar oturup?
Çekirdek çitliyorlar.
Sessiz sessiz çekirdek, mısır patlağı falan bunları yiyerekten tiyatroda tabii ki de arkadaşlar böyle şeyler yok. Ses önemli çünkü tiyatroda. Ama mesela ben şimdi oha diye bir bağırsam bir yankı yapar.
Yankılanır mı?
Çünkü ambiyans olması gereken odur. Olması gereken odur.
Yap bakalım.
Bağırmayacağım <laughs> tabii ki de şimdi. Deli beli bellemesinler beni.
Herkes seni izlesin.
Beni Patara Antik Kent'in delisi falan <laughs> geldi gibisinden bellemesinler. Evet. Sonunda ulaştım. Arkayı görüyorsunuz. Birkaç adım daha kaldı. Ondan sonra tam zirveye ulaşmış olacağım. Tiyatronun zirvesindeyim. Hep böyle sinemalarda falan arkaya oturmak istersiniz ya. İşte o arkalar bu arkalar arkadaşlar. Şimdi şöyle çevirelim. Şöyle küçük kırmızı bir nokta görüyorsunuz. O işte benim eşim Selin. Şey yapmadı. Gelemedi yani. İşte şehir şu anda benim gibi tiyatro severlerin ayaklarının altında. Nefes nefese kaldım, farkındayım. Değdi mi? Fazlasıyla değdi bence.
Etraflı çekeyim size. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz nefes nefese kaldım, kıpkırmızı oldum. Ben bu zorlukları çekiyorum malum, biliyorsunuz. Hep kültür için çekiyorum. Bir yandan da siz de boş durmayın yani. Şu videolarımızı izleyin, abone olun. Like atın. Bizi mutlu edin arkadaşlar. Evet, her keyfin bittiği gibi bu keyfin de sonuna geldik. Şu gördüğünüz noktadan bayağı dik bir yamaçtan aşağı doğru eşime ulaşacağım artık. Buradan bu geziyi sonlandıracağız. Yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.